Hocam ben e, bir yıllık evliyim. E, Malatya'da yaşıyorum. Üç, e, dört ay korunduk. Daha sonra korunmayı bıraktık. E, ilk üç ay falan e, kendi kendine bebeğimiz olur diye bekledik ama olmadı. Tedavi görmeye başladım. E, klomen artı çatlatma iğnesi tedavisi gördüm. Dört aydır da e, görüyorum bu tedaviyi. E, H S G çekildi geçen ay. E, H S G'de bir sorun çıkmadı.
Rahim filmi.
Hı hı.
Rahim filmi bir sorun çıkmadı. Ufak e, tıkanıklıklar var dedi. O da açıldı dedi. Bir sıkıntı yok dedi doktorum.
Zor geçiş olmuştur.
E, biraz zor geçiş oldu sol, sol yumurtalıkta.
Hı hı.
E, eşimin spermogramı da yapıldı. O da üç yüz milyon gibi bir rakam çıktı. İyi dedi doktorumuz. E, ama hala çocuğumuz olmadı. En son üçüncü ovitrelle iğneyi vuruldum.
Hı hı.
E, yani sekiz aydır da tedavi görüyorum. Olmuyor. Bundan sonra ne önerirsiniz siz?
Beklemek mi gerekiyor? Biraz bekleyelim mi diyorsunuz?
Evet.
Yoksa bir
Şimdi,
Yani
tedavi varsa devam mı edilmeli?
şimdi şöyle, bir kere ortalama o klomen tedavisini biz altı aydan fazla vermiyoruz.
Değil mi?
Yumurtalıkları yürüt, çalıştırmak için hafif bir östrojen, düşük östrojenli bir preparattır.
hı hı.
Kamçılayarak üst beyni yumurtalık tedavisini sağlıyor.
Hı hı.
En basitidir.
Hı hı.
altı aydan sonra kullanılmıyor çünkü vücut direnç gösteriyor.
Hı hı.
Eğer altı ay kullandığınız halde eş zamanlı olmuyorsa, ben ayrıca adet görüp temizlendikten itibaren yeni adete kadar gün aşırı birliktelik öneririm. O da çok önemli.
Hı hı.
Eğer bunlar olmuyorsa hanımefendinin durumu nedeni belirsiz kısırlığa giriyor. Sperm var, yumurtalıklar var, yumurtlaması oluyor ama ilaçlı ama ilaçsız.
Her şey normal.
Kanalları açık. Bunun dışında e, daha kolaylaştırmak için olayı e, belki birkaç ay dinlendikten sonra yine yumurtlama tedavisi daha potansiyel iğne şeklindeki hormonlarla bir de aşılama yapılabilir.
Ne kadar sonra aşılamaya geçilebilir hocam sizce?
Ben şahsen klomen tedavisini bitirdikten sonra birkaç ay dinlenip o dinlenme sürecinde de korunmayacak tabii. Normal aile işine devam edecek. Olmuyorsa ne diyelim, bugün itibariyle konuşuyorsak yılbaşına kadar e, bu tür tedaviler ve bekleme süresi, o da olmuyorsa yılbaşı itibariyle ortalama iki üç kez aşılama. Daha evvelden onun da sınırı yoktu. on defa, on beş defa yapılanlar var. Ama elimizde bir takım bilgiler var. Bütün dünya standartı. Ard arda iyi koşullarda iki aşılama yapılıp olmuyorsa çok da zorlamamak lazım. Neden?
Yani şey hocam.
Çünkü yumurta ile sperm arasında hücresel problem var. Kanalınız açık. Yumurtanız var. Bol sperminiz var. Demek ki ilişki sırasında bir süre sonra bu spermle yumurta kanalda buluşuyorlar.
Hı hı hı.
E bir olmadı, iki olmadı, üç olmadı, beş olmadı, altı ne oluyor? Arkasından da bekliyorsunuz bir de aşılama, aşılamayla da gönderiyorsunuz. Demek ki bu sperm ya yumurtanın kabuğu kalın, ya sperm Yeterli güçte değil. Hani sayısı, kalitesi güzel ama hı hı. enerji metabolizması ya da anlamsız bilinmeyen bir sebeple kendi kendine delip de yumurtanın içine giremiyor. Çünkü sperm yumurtanın içine girip spermle yumurtanın hücreleri kaynaşınca gebelik oluyor. Bunu sağlanamıyorsa tüp bebeğe gideceksiniz. Yani bunun üzerine bir şey yok.
Yani e, buyurun buyurun.
Peki hocam, affedersiniz. Hocam e, benim e, klomen tedavisine başlamadan önce adetin yirmi birinci gününde progesteron bakıldı birkaç defa.
Tabii.
Kendi kendiliğine yumurta çatla diye. Yani progesteronum ikilerde filan çıktı. Bunun sebebini neye bağlıyorsunuz?
Çok düşük.
Yani polikistik hastasıyım ben.
Anladım.
E, kilo fazla kiloluyum. Yani biraz kilom evlendikten sonra da arttı.
Anladım. Peki.
Yani pro, yumurtam kendi kendine çatlamıyor.
İşte onu söyleyeceğim. Zaten iki ise yani onun altındaysa progesteron pratik olarak yumurtlama olmamıştır ya da olmuştur ama zayıf yumurtlamadır.
Peki.
Sorun çıkarır. Kilo nedeniyle size diyet, spor ve e, metformin denilen ana maddesi çeşitli isimle satılıyor piyasada.
Hı hı.
Şeker ilacı.
Hı hı, evet, kullanıyorum. Evet hocam, onu da kullanıyorum.
Ona onu bırakmayın. O onu bırakmayın.
Öyle mi?
Tabii arkı e, klomenden daha potansiyel iğne şeklindeki e, ilaçlara geçebilirsiniz.
Yani doktorum da bunun hani e, üniversite hastanesi doktoruyla e, irtibattayım ben.
Mutlaka.
Evet. Yani hiçbir problem olmadığını, biraz zamana bırakmam gerektiğini, bunun yanında işte e, psikolojik yönden etkileyebilir olduğunu söylüyor sürekli. Ama işte hani e, progesteronum çok düşük çıktığı için ister istemez biraz e, üzülüyorum. Bu da beni yıpratıyor.
Şimdi o hani ilaç ismi söylememiz sakıncalı da hani piyasada zaten birkaç tane olduğu için rahat konuşuyorum.
Hı hı.
Ee, bir kere e, klomen ve arkadan çatlama iğnesi diyorsunuz herhalde.
Hı hı.
E, demek çok güzel ama demek ki yumurtlamanız olmuyor.
Evet hocam, üçüncü çatlatma iğnem bu ay. Bugün on üçüncü günüm.
Yani klomen yumurtlamanızı sağlamamış. Bunun başka çünkü tabii çatlasaydı progesteronun fırlaması lazım.
Şey hocam, e, ultrason test... Hı hı, şey hocam, iki tane yumurta tespit etti doktorum on yedinci günümde.
Yumurta gelişebilir.
Hı hı.
Çatlamamıştır. O bakımdan çatlama işini de garantilemek lazım.
Evet.
Onun için iğneyle ve diğer işte iğne formlarıyla, o da olmuyorsa zaten tüp bebeği biraz da çatlamadığı için o yumurtaları çatlamadan toplayıp işleme tabi tutacaklar. Ama bana sorarsanız eğer iradenize hakimseniz kendinize bir altı ay süre tanımlayın ve bu arada bir hedef verin. Atıyorum kafadan kilonuz seksen kilo mu? altı ayda yirmi kilo vereceğim deyin.
Bir, biraz bir altmış kiloya düşeyim.
Diyetle tabii metformin, diyet ve e, yürüyüş. Varsa yüzme, spor. Nasıl yapabiliyorsa artık Türkiye'nin her yerinde.
Biraz kilo vermek önemli o zaman burada.
Biraz değil, çok önemli.
Çok önemli.
Ama polikistik over metabolik bir hastalık. İnsülin direnci olduğu için kilo da kolay veremezsiniz. O bakımdan işte o metformin türü ilaçlar söylüyorum. Bir kere sıkı e, periz ve sıkı spor.
Hı hı. Peki.
Evet.
Ee, çok geçmiş olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah iyi şanslar diyelim
İyi yayınlar
İyi şanslar.
hocamızın dediği gibi.
diliyorum.
Tabii.
İyi şanslar diyelim size.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
İnşallah yakın zamanda bebeğinizi kucağınıza alırsınız. Çok istiyorsunuz.
İnşallah. Çok sağ olun.
İnşallah da olur.
Kolay gelsin.
Şimdi bu